Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım. İlk kez karşılaşıyorsanız kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları baktığımı hatırlatmak isterim arkadaşlar. Takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Burçların 1 ve 15 Haziran kahve fallarını bugün itibariyle tamamlıyorum arkadaşlar. En son Oğlak Burcu'nun kahve falını yorumlamıştım. Bugün de hem Kova hem de Balık Burcu'nun kahve falları gelecek ve böylelikle 1-15 Haziran arası kahve fallarını tamamlayacağım. Daha sonra aşk açılımlarına geçeceğim arkadaşlar. İlk kez karşılaşıyorsanız dediğim gibi lütfen abone olmayı unutmayın. Bir de videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla destek olmanızı bekliyorum. Ve hemen kartlarınızı seçerek yorumunuza başlayacağım. Evet. Evet, öncelikle bir erkekle bir mücadeleniz mi oldu arkadaşlar? Sizin kadın ya da erkek olmanızdan bağımsız olarak karşınızda bir erkek var diyor. Hani devamlı benim istediğim olsun modunda davranmış olabilir ya da bir şekilde tamamen zıt fikirlere sahip olabilirsiniz ama bir erkekle karşı karşıya gelmek. Çünkü hemen yanındaki kartınız birinden dolayı canınızın sıkılmasından bahsediyor. Yani bu erkekten dolayı bak şöyle böyle bir şey olmadıysa, çünkü ilk iki kartınız ya yakın geçmiş ya da olabilecek en yakın gelecekten bahseder. Olmadıysa böyle bir erkekle bir mücadeleniz, bir çekişmeniz, bir inatlaşmanız ya da bir konuda artık çok farklı düşündüğünüz için yaşayacağınız bir sorun olabilir de bir şeyleri kafanıza takmak, onun söylediği ya da yaptığı bir şeylerden dolayı alınmak gibi bir durumunuz olabilir der. Dediğim gibi üçlü bir vadeden bahsediyor. Ya böyle bir şey olmuş ya da olmadıysa 3 gün veya ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü gibi yakın tarihlerde olacağını söyler. 3 hafta kadar uzun sürmeyecek yani böyle bir durumun yaşanması. Ve hemen devamındaki kartınızda der ki gerçekten böyle uzun zamandır mücadeleyi sürdürdüğünüz bir durum var mı? Diyorsunuz ki ne olursa olsun, kim ne kadar üstüme gelirse gelsin ben yine de yılmadım, pes etmedim, vazgeçmedim, her türlü engele, zorluğa rağmen ara versem de yine de devam ettim dediğiniz bir şeyde gerçekten de diyor zafer sizin olacak. Bak bir hafta, bilemediniz ayın birli tarihleri, 1'i, 11'i, 21'i gibi böyle bir şey kazanacaksınız. Evet ya yaptım ve oldu çok şükür gibi bir durum var.
Ve hemen yanındaki kartınızda da bir mücadele görüyorum bak yine. Arkadaşlar şu var, bu ara kendinizi hep bir şeyler için mücadele ederken bulabilirsiniz. Ama şunu görüyorum, hiçbir mücadele boşuna değil. Sadece bir erkekle olan çekişmenizde evet birazcık kendiniz negatif enerjisi altında kalabilirsiniz ama onun haricinde hem bir mücadelenizden güzel bir sonuç almak, diğer bir yerde de yine bir yapılandırmak gibi diyeyim aslında. Sizin için sorun olan bir şeyin böyle uğraşarak üstesinden gelmek. Aslında şöyle oluyor, bir yerde bir şeyleri toparlamak size kalıyor olabilir. Herkes yapıyor, ediyor. Hep düzenlemek bana kalıyor. Hep özür dileyen ben oluyorum. Hep alttan alan ben oluyorum gibi. Yani bazen öyle olur ya, misafir olursunuz ama biz misafiriz şimdi. Şey yapma, sen huyuna gidiver derler. Siz misafir olursunuz, kızım biz şimdi misafiriz, hadi sen özür dileyiver derler. Ne bileyim yani o küçüktür, çocuktur anlamaz, o büyüktür, yaşlıdır, hoşgörü ver derken bir bakıyorsunuz her yerde siz altın. Böyle bir şey aslında. Her şey size kalıyor bir şekilde. Evet toparlıyorsunuz, yani ama tabii ki bir yerde tepki göstermenin şart olduğunu uyarır arkadaşlar. Yoksa hep bir şeyleri siz olduracaksınız. Ve bir çatışma. Bak şunu söyleyeyim, bu çatışma neden var? Muhtemelen bir şeyleri fark ediyorsunuz. Niye ben yapıyorum? Bana ne? Neden hep benim üstümde? Ya da siz neden benim üstüme geliyorsunuz? Siz neden bana sürekli karışıyorsunuz? Bir yerlerde gerçekten bunu çok fazla... Belki bu hep böyleydi. Şimdi o kişiler de diyebilir ki ya bu niye, ne oldu da şimdi tepki veriyor? İşte o zaman farkında değildim. Şu an farkındayım ve artık benimle bu şekilde konuşamazsın gibi. Çevrenizde bir takım çatışmalarınız olabilir arkadaşlar. Yine farkındalığın getirmiş olduğu bir ben bunu kabul etmiyorum tepkisi var dışarıya doğru. Ve mahkeme kartı, kafanızda bazı kişilere dair düşünceleriniz netlik kazanamamış, değişebilir diyor. Mesela ya ilk gördüğünüzde dediniz ki bu insan çok iyi bir insan, çok seviyorum, mükemmel bir insan. Yavaş yavaş o kişi kafanızda soru işareti bırakabilir. Evet iyi mi? İyi ama belki de düşündüğüm kadar iyi birisi değil. Belki de bir amacı için bana yaklaştı. Belki de bazı konularda gerçekten kötü olabilir. Bak bunun gibi. Tam tersi kötü bulduğunuz birinin de içindeki iyiliği görebilirsiniz. Bazen kendinizi uzak hissettiğiniz birine yakın, yakın hissettiğiniz birine uzak hissedebilirsiniz. Burada bunların sorgulaması var gibi zihninizde. Evet, birileri yardımınıza ve desteğinize ihtiyaç duyabilir. Sanıyorum bu sıklıkla olan bir şey arkadaşlar. Maddi değilse manevi destek. Bir şekilde birilerine yardımınız, faydanız dokunuyor. Ve sanıyorum yine sizden özellikle manevi anlamda bir akıl alınması gibi, fikir danışılması gibi bir durum söz konusu olacak. Üçlü bir vade vermiş 3 haftaya kadar en geç. Böyle bir durum olacak der.
Özellikle kadınsanız dua enerjiniz çok yüksek arkadaşlar. Bu kartınız diyor ki lütfen dualarına inan. Yani şu an ettiğin dualar kabul olacak. Gerçekten dua enerjiniz çok güçlü. Bir de şey yok. Sizin dualarınızda hep kendi salt faydanız değil. Yine kendi faydanız ama kimseye bir şey zararı yok. O yüzden dileklerinizin gerçekleşme olasılığı ve hızı da artıyor. Ha erkekseniz ne olabilir? Böyle bir kadın var sizin için dua ediyor diyor ve siz de lütfen bu kadına dair hislerinizde, düşüncelerinizde o kişinin hem duasını almak sizin için önemli. Bu minneti gösterin lütfen. Hem de gerçekten böyle bir kadının üstünüzde etkisi olacak, pozitif etkisi. Evet, devamındaki kartınızda elinizin bollaşacağını söyler arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, elinizin bollaşması tabii ki parayla yüzmek anlamında değil. Fakat şöyle bir şey var. Elinize geçecek belki ufak ufak paralar iş görecek. Belki gerçekten bir yerden kurtardığınız bir para olacak. Çünkü burada bir rahatlama hissi çok net bir şekilde görünüyor. Altılı bir vadeden bahsetmiş. Ayın altılı tarihlerinde. 6. ay içerisinde ki şu an 6. aydayız ya da en geç 6 haftaya kadar gelecek bir paranın sizi rahatlatması. Bir para değil aslında diyorum ya, biraz daha bereket hissetmek ya da bir mesela gitti gelmez dediğiniz bir paranın gelişiyle de yaşanacak bir rahatlama olabilir bu. Ve bu destenin son kartında da diyor ki hayalleriniz gerçekten büyük ve güzel görünüyor. Ya aslında şu var. Bazı konularda evet şunları istiyordum ama galiba artık bunu istemiyorum ya da bunun benim hayrıma olmadığını fark ettim dediğiniz konularda daha farklı hayaller kurmak ve yine daha büyük hayallerden bahseder aslında. Çünkü burada şu var, evet bunu istiyordum ama bu benim için iyi değil galiba, bir kafa karışıklığı olabilir. Bazen bazı hayallerimizden vazgeçip başka hayaller kurabiliriz. Burada da böyle bir şey var ve kurduğunuz hayalleri de gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Buna inanın lütfen. Ve devam ediyorum. İkinci destenizden de 4 kart seçerek ilerleyelim. Evet. İlk kartınız haber arkadaşlar. Bir yerden gelecek haber var. Hızlı bir şekilde alınacak. Bir hafta içerisinde size gelecek bir haber olduğunu söyler. Yani burada özellikle beklediğiniz bir haber yoksa da sizin için önemli olan güzel bir haberin gelişini ifade ediyor. Evet, çözüm bulmak. İkinci kartınız bir yerlerde gerçekten çözüm direkt ayağınıza gelecek diyor. Aslında şu var, bazen düşüne düşüne içinden çıkamadığımız bir konuda belki çok daha basit yöntemlerle, basit şekillerde çözülebildiğini fark edeceğiniz durumlar olabilir. Yani çözüm yanı başınızda, belki siz görmediniz fakat bunu fark etmek. Evet, diyor ki bu ara bir boşluğa düşmüş gibi hissedebilirsiniz kendinizi.
Neyi aşırıya kaçırıyorsanız lütfen orada dikkat edin. Bak kahve falınızda da buna benzer bir şey çıkmıştı. Daha önceki fallarımda bilmiyorum düzenli takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ama burada da bundan bahseder. Bağımlılık, bir şeyin dozunu fazlaca arttırmak. Yani sürekli mesela bir kişiyi düşünüyorsunuz ya, mesela bu ara daha fazla düşünmeye başladınız. Takıntılı olmak gibi ya da unutamadığınız bir sevgili gibi düşünün. Böyle bir şey. Ya da işte diyorum ya mesela içiyorsanız alkol, sigara vesaire, onun dozunu arttırmak gibi bir yerde aşırıya kaçmak farklı bir alanda yaşadığınız boşluğu ifade eder. O yüzden lütfen ne aşırıya kaçtıysa bu aralar ona bir dikkat edin. Lütfen fark edin. Son kartınız güneş kartı. Diyor ki birazcık geçici bir sıkıntı olabilir. Yani şu belki bir hafta, bir 10 gün arkadaşlar geçici bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama sıkıntılarınızın üstündeki kara bulutlar dağılacak. Yani böyle ömür boyu yaşayacakmışsınız gibi negatif bakmanızın bir anlamı yok diyor. Çünkü kalıcı olan uzun süreli bir negatif duygu, his ve sıkıntı, dert tasa görmedim ben burada. Ve devam ediyorum. Üçüncü destenizden de 4 kart seçerek ilerleyelim. Evet, ilk kartınız kıskançlık. Gerçekten kıskanılıyorsunuz. Yani fark edin ya da fark etmeyin. Bazen bazı kıskançlıklar fark edilmez arkadaşlar. Fakat var mıdır? Vardır. İşte burada da bundan bahsediyor. Birinin size karşı kıskançlık enerjisi var. Birden fazla kişi olması daha olası bu arada. Onu da söyleyeyim. Dikkat edin. Evet. Bir anda ortalığın karışması, bir anda böyle gerilmek gibi. Mesela çok iyiyken bir anda birinin kuracağı bir cümle ters gelip de bir anda ortamı gerebilir. Bu tarz bir şey yaşanabilir. Çok büyük bir etkisi olacağını görmedim ama tabii ki o anlık gerilmek gibi bir durum. İnsan ilişkilerinizde bu ara biraz dikkat edin arkadaşlar. Bu bir hafta 10 gün özellikle gerilmek, çatışma yaşamak, tartışmak ya da uzlaşamamak ya da size ters gelen fikirleri duymak gibi durumlar söz konusu olabilir. Üçüncü kartınız ödün arkadaşlar. Kendinden ödün vermek, kendinden taviz vermek gibi bir durumu ifade ediyor. Aslında şu var, artık daha fazla kendinizden ödün vermemeyi keşfetmek. Yani ben ne kadar çok kendimden ödün vermişim. Herkes için, her şey için, her zaman, hep. Bak demiştim şu ilk destenizde de bir yerlerde hep siz alttan almak zorunda kalmışsınız şu kartınızda. Siz alttan almak zorunda kalmışsınız. Siz bir şeyleri oldurmak zorunda kalmışsınız. Artık bunu yapmak istememek. Ben kendi içimde bir onarma, iyileşme sürecine giriyorum demek gibi bir şey.
Geçici bir yalnızlık duygunuz olabilir arkadaşlar. Yani özellikle şu 2-3 haftalık süre içerisinde birazcık daha 2-3 hafta sonra diyeyim daha doğrusu, şu an değil çünkü kartınız biraz daha ileriyi gösteriyor. Yalnızlık hissi sizi yoklayabilir. Yani bazen şu da olur. Mesela bir anda kalabalıkların içindeyken sürekli oraya buraya girip bir anda o kalabalıklar gittiğinde yalnızlık hissinin olması normaldir. Ama bu kötü bir his değil aslında. Biraz kafanızı dinlemek de bir şeyleri daha net idrak etmenizi sağlayacak aslında. Ve devam ediyorum dördüncü destemizle. Evet. Amacına ulaşıyorsun diyor arkadaşlar. Amacınıza ulaşacaksınız. Zaten şurada da söylemiştim. Bir amacınız var. Epeydir mücadele ettiğiniz bir şey var. Ve bununla ilgili olarak dediğim gibi çok da uzun sürmeyecek bir amacınıza ulaşıyorsunuz ve bunun mutluluğunu yaşıyorsunuz. Ben buraya kolay gelmedim. Bak burada da aynısı söz konusu, burada da. Herhangi bir dileğinizin gerçekleşmesi değil. Uğruna mücadele verdiğiniz, epeydir uğraştığınız bir şeyden sonuç alabilmek, nihayet gerçekleştirmek gibi bir durum. Ve yanındaki kartınız da benzer bir şeyden bahseder. Nefsinizi yenerek belki bir süreliğine mahrum kaldığınız bir şeylerin artık neticesini almak gibi bir durum. Yani ben nefsimi yendim ama yani şunu yaptım, bunu yaptım ama bir şekilde kendim mahrum kaldığım şeyi artık daha fazla hayatımda yaşayabiliyorum. Yani bir süreliğine mahrum kaldığınız bir şeyden daha sonrasında sizin için olumlu bir gelişme olmasını söyler. Ve devamındaki kartınız eşek metaforu arkadaşlar. Bir şeylerin anlaşılmaması, duyulmaması, bilinmemesi. Ve burada diyorsunuz ki yani anlatıyorum anlatıyorum ama boşa anlatıyorum. Kime anlatıyorum? Anlatmayacaksınız. Çünkü eğer bak şu var, zoraki demek ki. Şimdi mesela akrabalarımızla olan bağımız zorakidir. Akrabalarınızı siz seçmezsiniz arkadaşlar. Onlarla fakir nereden <laughs> çıktı? Farklı fikirlerde olmanız çok normal. O yüzden diyor ki bu tarz farklı fikirleriniz olduğunda ısrarla onlar benim akrabam ve beni anlasınlar diye uğraşmayın. Bırakın anlamasınlar. Anlatmayı bırakmak bazen en hayırlısı oluyor. Farklı fikir diyeceğim ya, fakir <laughs> kelimesi çıktı. Neyse. Evet, son destenizden de 3 kart seçtim ve yorumumuza devam ediyoruz. İlk kartınız kavuşma arkadaşlar. Bir kişiyle yaşayacağınız bir kavuşma var diyor. Kısa bir süre içerisinde ya gerçekten küs olduğunuz biriyle kavuşmak, ya ayrı olduğunuz biriyle barışmak, size dönmesi ya da özlemiştim, aramızda iletişim yoktu dediğiniz birinin gelişi olabilir birkaç haftaya kadar. En fazla 2 hafta gibi bir süre ya da işte uzakta olan bir tanıdığınız, yakınınız ama sizin için değerli olan biriyle kavuşmayı ifade eder.
İkinci kartınız özlem ve arzulama arkadaşlar. Anladığım kadarıyla her ne kadar bir kavuşum yaşansa da farklı bir yerlerde yine size özlem duygusunu hissettirecek birileriyle uzaklığınız olduğunu ifade eder. Bu anlamda da diyor ki evet bu aralar hem bir kavuşmanın mutluluğu varken hem de bir yanınız başka birilerini özleyebilir. Böyle bir durum. Ve son kartınız depresyon. Bak şu yalnızlık kartı da sonda çıkmıştı arkadaşlar. Şu birkaç hafta sonra diyeyim bir yalnızlık hissi değil ama burada depresyon tabii ki depresyona girmeyi sorgulamaz. Sadece sorgulamalarınız olabilecek bir döneme başlayacağınızı söyler. Yani kendinizi bir tık kötü hissetmeniz normal. Çünkü insanlar bilinçlendiğinde, aydınlandığında, bir şeylerin farkına vardığında genelde yaşadığı ilk his olumsuzdur. Ama daha sonra o his o kişileri olumlu şeylere yönlendirir. Anlatabiliyor muyum? Şey gibi düşünün, bir terapi seansında ağlamak gibi. Ağlarsınız, kendinizi kötü hissedersiniz. Fakat o seanstan sonra bir şeyleri fark etmiş olarak bundan sonrası için sizi aydınlık hissettirir. Burada da böyle bir durum var. Yani depresyon deyince depresyona gireceksiniz, kötü bir durum yaşanacak anlamında değil. Bir şeylerin farkındalığı yeni gelebilir ve bunu da sizde yaşattığı o karmaşık his, depresyonumsu bir duyguya sebep olabilir. Ama herhangi bir sorun yaşamayacaksınız arkadaşlar. Merak etmeyin der. Ve son olarak bu cümlelerimle de size özel yorumladığım tarot falınızı burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.